Merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed Ali. Bugün sizlere güncellemede en kötü yanları söyleyeceğim. Klanlarda bir özellik için için klanları otuza düşürecekler bu güncelleme. Bunlar güncellemenin ya-, yanlarını söyleyeceğim ve iyi yanlarını. Öncelikle bazı skinler çok kötü olmuş. Birincisi Pam'in skini. Bence Pam'e pek yakışmamış. Ama Shelly'nin skini yakışmış. He, iyi olmuş. Ama klan, klan öz-, klanları da düşürdü ama klanlar için yepyeni bir özellik geldi. Bu kötü oldu ama için yepyeni bir özellik gelecekmiş sanırım. O özelliği tam bilmiyorum. Bir dolu, burada bir dolu metnim vardı. Metnimden hangi tahminler tuttu? Hmm, yirmi bir Ağustos'ta tuttu. Orta Çağ ile ilgili olmadı. He, ama sezon sanırım Orta Çağ ile ilgili, bilmiyorum tam. Eski çağ ile ilgili galiba. B S E Sports kanalında daha yayınlanmadı şu anda. Ultisi atıcı, ultisini atışına daha dikkat etmedim tam. Penny'e gelmedi. Rico'ya geldi mi bilmiyorum. Rico'ya gelmiş miydi? Neyse. Tike bilmiyorum. Emze mi gel? Emze gelmiyorum. Colette'in make kostümü gelmedi. Ne saçma ki. Peki. Tema ile alakası olmayanlar yok herhalde. Boya gel. Evet, aslında Alp'in skin pek bir alakasını çözemedim. Boya skin geldi. Gelmedi. Rafa skin. Penny'e iki skin gelmedi. sekiz bit bite gelmedi. Piper'a geldi. Yeni karaktere geldi. Tara'ya ücretsiz skin geldi. Ama Tara'ya normal skin geldi mi bilmiyorum. Tam. Bu arada ezan okunuyor şu anda. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Ezan okunuyor. Devam edeceğim birazdan. Arkadaşlar ben ezanda sesi kapattım çünkü arkadaşlar şu yüzden. Hani hani şöyle. Hani siz nasıl yolda müzik dinlerken ezan okunduğunda sesi kapatıyorsunuz da radyoyu kapatıyorsunuz ya, mezarlıktan geçerken kapatıyorsunuz ya. Ben de işte onun gibi yaptım öyle. Mücadele skin C ve sekiz de böyle tarayı yok gelmedi. Klan savaşları mıydı? Gelecek bilmiyorum. Klanlarla alakalı ama bir özellik gelecek. Turnuvalarla alakalı bir özellik gelecek. Ama klan sayısını da zaten bu yüzden otuza düşürdüler. Diler. Ve ve Brawl Stars Esports'ta da yayınlandı bilmiyorum ama turnuva yayınlarlar herhalde. Her ay yayınlıyorlar aga. Bence Jessie'ye, Nani'ye ve bu güncelleme skin gelmeli bence dedik. Jessie'ye getirmeli ki ve getirmesini istediklerim istediğim bu dört karakter istediklerim bu dört karakter arasında sadece Shelly'e skin geldi. Shelly'e. Başka hiçbirine gelmedi. Ne Amber'a geldi ne Jessie. Niye geldi? Ulan bari Jessie'ye getirseniz lan. Kızcağız kaç? Bir sene kız kızcağız bir sene iki aydır skinsiz. Evet, yanlış. Nasıl?
Yok bir dakika. Gümüş skin'i saymazsak o kadar. Yani hayır, gümüş skin'i saymazsak o kadar. Gümüş skin sak birkaç ay. Sak sekiz aydır gelmiyor. Ama bu bile çok. Neyse. Herhalde işte o kadar. yedi oyun modu değil, bir tane oyun modu geldi. O da da olmadı. Onlara benzer bir etkinlik oldu. Hesaplaşmaya da benzer etkinlik oldu. Hadi hayırlı olsun. Artık dört tane etkinliğimiz var. Yani şu anda iki tanesi gitmiş. Miş. Gelmesine gelen dört etkinlik daha kalıcı yapılmadı. Ta artık tam beş. Çünkü arkadaşlar haftalık beş tane etkinlik gelecek. Birincisi de bilmiyorum kalıcı yapıldı mı, tam dikkat etmedim ona ama, ama sanırım kalıcı yapılmadı. Herhalde etkinlikte bir hafta o dört etkin birisi gelecek, ikincisi gelecek bir hafta, diğer hafta üçüncüsü gelecek, diğer üçüncüsü gelecek, diğer hafta da bizim hesaplaşma gelecek. <laughs> Böyle herhalde gideceğiz. Biraz çok tuhaf olacak. Neyse biliyorum. Neyse. Knockout modu Map Maker etkilenmedi. De, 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 kupa ikinci karakter gelmedi. Ben yine Ekim'e kadar. Arkadaşlar ben neden iki ay, iki, üç kere üst üste iki aylık güncelleme gelmesini bekledim? Çünkü iki bin yirmi dört yaptılar. Değil mi? Yapmadılar mı? Mart'tan Haziran'a kadar. Ay pardon, Mart'tan Mayıs'a kadar. Mayıs'tan e, Temmuz'a kadar. Temmuz'dan Eylül'e kadar. Neyse. Knockout ve Knockout modu da Map Maker neyse işte. Bu, neyse şu anda yeni karakter diye bir şey gerçekleşmediği için üçüncü yıldız bilmiyorum, bazı karakterde yüz animasyon animasyonu yüz yedi gelmeyecek. O yüzden onu hala yakıyoruz Squeak ile beraber. Squeak ve Stu'yu yakıyoruz. Neyse. Ve yüz animasyonları gelecek mi onu hala bilmiyorum. Bilmiyorum. Bildiğiniz gibi çünkü yüz animasyonlarını Brawl Talk'ta hiçbir zaman tanıtmadılar şu Brawl Talk'ta. Yani tüm güncellemelerde getirmediler. Bir kere ama bir kere sadece Mart ayında tik animasyonunun geldiğini öğrenmiştik ama onda da yanlışlıkla göstermişler. Yani bilerek göstermediler. Şunlara göstereyim de öğrensinler demediler. Göstermiyorlar zaten yüz animasyonlarını. Ve arkadaşlar son olarak böyle bunlar teoriydi zaten. Çok azı tuttu. Neyse arkadaşlar video unutmayın. Bu arada kötü yanları da şu Squeak skinsiz kaldı. Nerede şu işte kötü yanları, iyi yanlar var. İyi yanları devam edelim. Kısa düşürdü öyle şeyler işte ve klan kötü iki yan daha var. Birincisi Squeak'e hiç skin getirmediler. Squeak skinsiz kaldı. Neyin var Squeak videoları şimdi gelecek. Ama neyse ki iyi. Squeak akımı olacak. Bir de ta bir tane daha kötü bir şey vardı. Klanlı otuz. Şöyle evet oydu. Neyse video sonunda unutmayın. Hoşçakalın.